Korona ile mücadelede doğal antibiyotik. Günde üç kez tüketilebilir. Koronavirüse karşı en etkili silahlardan birinin bağışıklık sistemi olduğunu dile getiren Profesör Doktor Oğuz Özcaral, zeytin yaprağının doğal antibiyotik etkisi olduğuna dikkat çekti. Bu bitkinin günde üç kez çay şeklinde tüketebileceğini söyleyen Özcaral, zeytin yaprağı direkt bağışıklığı güçlendiriyor. Güçlü bir antioksidan, antiviral ve antibakteriyel özelliklere sahip. Zeytin yaprağının ve elde edilen çayın yararları bitmek bilmiyor. Ağız, boğaz florasında gelişmek üzere hareket eden patojen mikroorganizmaları durdurma özelliği var. Dolayısıyla güçlü bir doğal antibiyotik gibi düşünülebilir. Hücreleri yeniliyor, yaşlanmayı geciktiriyor, beyin fonksiyonlarını parlatıyor. Alzheimer, Parkinson gibi hastalıkların da gelişmesini durduruyor. Kas stresini alıyor, kan akışını hızlandırıyor. Prostat ve karaciğer kanseri başlangıç noktalarında da tedavi destekliyor. Prostat ve karaciğer kanseri başlangıç noktalarında da tedaviyi destekliyor. Diyabet hastalarında bu çayı hekim kontrolünde kullanması gerekiyor. Yan etkileri üzerine çalışmalar olmadığı için gebelerin ve emzirenlerin tüketmemesi gerektiğini söylüyoruz. Zeytin yaprağı çayının yapılışı hakkında püf noktalar var. Zeytin yapraklarını kaynamış suyun içerisine demlenmesi için koyuyoruz. on dakikaya geçirdiğimiz zaman artık bizim istemediğimiz kimyasal yapılar meydana geliyor. Kaynatmayınız. Minimum yedi dakika demleyiniz. Defne, ıhlamur, bal ve limon takviyesi yapılabilir. Bu çayı yaparken bir yaprak kuru defne, bir iki sap da ıhlamur ilave ederseniz mide bağırsak sisteminizin de güzel çalışmasını desteklemiş olursunuz. Hepsinin acı maddeleri olduğunu unutmayın. yedinci dakikadan sonra çayın tadı yoğunlaşabilir. Acımsı bir tat oluşabilir. İstenmeyen acı maddelerin çaya karışmasını önlemek için yedi on dakikalık demlenme süresi yeterlidir. Aksi takdirde çaya arzu edilmeyen acı maddeler geçmeye başlar. Çayın tadını artırmak ve aromalandırmak için tamamen isteğe bağlı fincan başına içmeden önce bir çay kaşığı kadar doğal bal ilave edilebilir. C vitamini desteğini yükseltmek için de bir tatlı kaşığı kadar limonu ya da ince bir dilim limonu içim esnasında eklerseniz güçlü bir bardak elde etmiş olacaksınız. Zeytin yaprağı çayını günde üç kez tüketebilirsiniz. Normal çay gibi tüketilebilir. Zeytinin kendisi de vitamin ve mineraller açısından zengindir. Yaprağın kendisine de bu güç vardır.